Evet, bence hazır. Gayet güzel görünüyor. Sonra çikolata sosuyla son bir kez imzamı atacağım. Şekersiz, tam Lübnan usulü çok güzel bir salata yapmak istiyorum. İsterseniz biraz zeytinyağı da çok az koyabilirsiniz. Açacağım. Bildiğiniz gibi haftanın teması çilek. Diğer tarifler için lütfen Instagram sayfamdan beni takip edin. Değerli izleyiciler, yeni bir tema haftasına hoş geldiniz. Bu hafta sizlerle tatlı yapmak istiyorum. Çünkü uzun zamandır sebzelerle, bitkilerle çok güzel tarifler yapıyoruz. Instagram takipçilerime özellikle teşekkür etmek istiyorum. Reels videolarıma katılan ve yapan ve fotoğraflarını paylaşan bütün değerli seyircilerime teşekkür etmek istiyorum. Fotoğraflarınız ay sonunda yayınlanacaktır. Bugün tatlı yapmak istiyorum dedim. Çünkü artık tatlıyı özledik. Haftalardır semizotu salatası falan derken birazcık stresimiz varsa uzaklaşmak istiyorum. Tatlı gerçekten insanın arada sırada tüketmesi gereken, rafine şekersiz olduğu zaman da tadına doyum olmayan bir lezzet. Blueberry haftası, yaban mersini haftası olduğu için yaban mersinine en çok yakıştırdığım tatlılardan biri olan Pavlova. Hikayesini belki duymuşsunuzdur ya da bir yerlerde okumuşsunuzdur. Ben okuduğum zaman çok hoşuma gitmişti. Rus balerin Anna Pavlova, Avustralya ve Yeni Zelanda ziyareti sırasında onuruna bir tatlı veriliyor ve adını Pavlova koyuyorlar. Bu beze bazlı bir tatlı. Çok da keyifli, sunumu çok şık. Sadece yumurta aklarından ve şekerden ve benim böyle vereceğim ufak tefek tüyolarla çok aslında pratik bir şekilde yapabileceğiniz, yaz aylarına da çok yakıştırdığım bir tatlı bu. Keyifle yapacağız sizlerle. Rafine şekersiz tamamen olmayacak. İçinde normalde pudra şekeri ve çok miktarda şeker var ama Özlem Rafine Mutfak'ta biz bunu biraz daha sağlıklı hale getireceğiz. Mecburen içinde tek bence sağlıksız olarak kalabilecek şey pudra şekeri olacak. Dengelemeye çalışacağız. Çok güzel bir tarif çıkardım ve ben bunu keyifle tüketiyorum. Rus balerinin pavlovası gelsin efendim. Pavlova için malzemelerimiz şöyle. Oda sıcaklığında bekletilmiş 4 yumurta lazım. 4 yumurta akı kullanacağız çünkü beze yapacağız. Bezenin lezzetli olması için içine pudra şekeri ilave edeceğiz. Ama ben 2 kaşık kullanacağım pudra şekerini. Şöyle bakın 2-2,5 kaşık kadar var. Yarım çay bardağına yakın. Aynı zamanda 2 kaşık da Hindistan cevizi şekeri koyacağım ve bu formülde çok lezzetli olacağını göreceksiniz. Hafif kırık beyaz olacak. 1 yemek kaşığı mısır nişastam var. 1 tatlı kaşığı elma sirkem var. Hemen bunu buraya getirelim.
Evet. Kreması için peki lazım olanlar da şöyle. Bir paket kremam var. Bir paket krema 200 mililitre. Bakın benim çay bardağım burada büyüktü. Neredeyse sığdırdım. Bir paket 200 mililitre gerekiyor. 200 gram labne, yine bir kutuyu kullanacağım ama biraz artacak. Çünkü kutuyu kullanmak istiyorum ama aslında 170 gram kadar bize lazım olacak. Yine yaban mersinimiz var. Lezzetli, bellek güçlendirici, muhteşem yaban mersinlerimiz var. Yaban mersinin sunumu bu hafta izlediniz. Yaban mersinleri insan sağlığı için son derece faydalı biliyorsunuz. Özellikle de bu mevsimde yazın böyle bir tembellik oluyor, zihin tembelliği oluyor. Bence yaban mersinleri yaza çok yakışıyor. 2 kaşık bal kullanmak istiyorum. Eğer isterseniz siz şeker kullanabilirsiniz ya da balla şekeri karıştırabilirsiniz. Tamamen damak zevkinize kalmış. Şekeri ne kadar sevip sevmediğinizle alakalı tabii ki. Biraz vanilya kullanacağım. 1 yemek kaşığı da mutlaka sosunda biliyorsunuz benim vanilya ekstraktı, vanilya özütü kullanıyorum. Süsleyeceğim şeyler yine yaban mersin demiştim ya, muzla, altın çilekle, isterseniz normal çilek şu mevsimde var. Ben biraz rengarenk yapacağım. O yüzden 4 renk olmasını istediğim için sarı olarak altın çileği düşündüm. Yine kırmızı olarak da ahududuyu, frambuazı düşündüm. Siz arzunuza göre istediğiniz tropikal meyvelerle süsleyebilirsiniz. Bunun dışında da buraya eklemedim ama iki beze yapacağım. İki bezenin bir kısmının sosunda da çikolata sosu ekleyeceğim ve içine biraz tereyağıyla, daha önce de yapmıştım zaten. Çikolata sunumlarımı izlemiştiniz. Çikolata sosu da yapıp bir bezemizde çikolata ve meyve parçalarıyla, bir bezemizde sadece beyaz olarak beyaz kremalı bir sosla çok lezzetli bir görünüm olacağız. Başlıyoruz efendim. 4 yumurta akımızı karıştırma kabımıza ilave ettik. Birazcık tuz ekliyorum. Ve karıştırıyorum. Yüksek devirde karıştırıyorum. Şimdi pudra şekerlerini eleyerek ekliyoruz. Çok güzel karardı, kabardı. Köpük gibi göründükten sonra sirkemizi ekleyebiliriz. Daha 10 dakika bekleyeceğiz. Harika bir kıvam. Evet, merengimiz hazır. Şimdi daire şekline bir kalemle almıştık. Merengleri yerleştiriyoruz. Bu şekilde bulut şeklinde olması gerekiyor. Kıvamının sıvı olmaması gerekiyor. Bu çok önemli. Şimdi fırına tam girerken merengleri gösteremedim. Tabii ki en son halini gösterdim. 120 dereceye fırınımı ayarladım ben. Onu da söyleyeyim. 20-25 dakika pişecek. Ondan sonra tekrar dereceyi düşüreceğiz. 100 derecede pişecek. Yine tekrar bir 20 dakika daha pişecek. Daha sonra da fırında 1 saat boyunca bekleteceğiz. Çünkü yavaş yavaş kurumasını sağlamak amaç. Merengimiz şu anda fırında bekliyor. Önce 120 derecede, daha sonra 100 derecede 20'şer dakika bekletmiştim. Sonra fırını kapattım. Şu an beklemede. Bu esnada da beklerken de kremamı yapmak istiyorum. Kremayı çok çeşitli şekillerde yapabilirsiniz. Çikolata sosu da hazırlayabilirsiniz. Kakaolu hazırlayabilirsiniz. Mascarpone peyniri kullanabilirsiniz. Ben labne ile yapacağım. Ulaşılabilirlik açısından. Tiramisu dışında mascarpone peynirini Türkiye'de yaşadığım sürece çok fazla kullanmıyorum. Biliyorum oldukça pahalı bir peynir ve herkes ulaşamıyor. Şu an tabii ki mascarpone ile yaparsanız çok da lezzetli olur. Şu an 200 gram kremayı karıştıracağım. Şöyle önce şöyle yapalım.
Labne kullandığım sürece cheesecake'te biraz limon rendesi kullanıyorum. Çok yakıştırıyorum. Buna da biraz limonu rendeleyeceğim. İstemezseniz eklemeyebilirsiniz. Birazcık vanilya özütü kullanacağım. Şöyle bir çay kaşığı yeterli olacak. Evet, şöyle vanilya özütü. Vanilya özütüm de bitmek üzereymiş ama oldukça kullanışlılar ve uzun süre dayanıyorlar. Yoksa mutlaka evinize temin edin. Özellikle sütlü tatlılarda ya da böyle peynirli kremalarda tadını çok değiştiriyor. Gerçekten tatlıyı çok farklı bir boyuta taşıyor. Hazır vanilya gibi değil. Şimdi öyle şöyle yaptım ama şimdi mikserle bir karıştıracağım. Bunun isterseniz yarısını ayırıp mesela kakao ile de karıştırabilirsiniz. Çok güzel olur. Biraz şeker kullanacağım. Hindistan cevizi kullanacağım. Biliyorsunuz sadece pudra şekeri kullanmıştık içinde. Burada da 2 kaşık Hindistan cevizi şekeri ya da bal kullanabilirsiniz. Ben şöyle yapacağım. Tamamen spontan. Bir kaşık şeker koyacağım. Bir kaşık da bal koyacağım. Yine Milan ben çağırmadan mutfağa koştu. Oğlum Milan geldi. Biraz limon rendesi koydum. Siz koymayabilirsiniz. Evet, limon rendesi çok güzel bir aroma veriyor labneye.
Çiçek, çiçek.
Şimdi Milan mikserden geçirelim. Ne dersin?
Bu kaşık
Tamam, kaşığı verebilirim tabii ki sana. Değerli izleyiciler, şu anda gördüğünüz gibi pavlovalarımı çıkardım. Müthiş, dokusu çok güzel, size göstermek istiyorum. Fırında bir saatte ekstra kalmıştı biliyorsunuz. Gayet sert, çok güzel bir dokusu var. Siz isterseniz tek yapabilirsiniz. İkiler iki tane küçük oldu. Biri böyle, biri böyle çıktı. Biliyorsunuz dalga dalga. Şimdi süsleyeceğim. Kremam çok güzel olmuştu. Onu da o esnada buzdolabında bekletmiştim. Çabucak yapacağım. Şimdi öbürünü çikolatalı da yapmayı düşünüyorum. Buna çikolata eklemeyeceğim. Sadece beyaz bir sos olacak. Öbür çikolatalıyı çikolata parçasıyla ve Antep fıstığıyla süslemeyi düşünüyorum. Benmari usulü çikolata eriteceğim. Bunu da böyle beyaz. Çocukların çok sevdiği bir pasta bu. Kıtır kıtır olduğu için benim oğlum en azından bayılıyor. Biraz daha böyle cömert olalım sosta.
Evet. Labne biraz fazla gelir zannettim ama tam geldi. Ben bol kremalı sevdiğim için zaten labneler 200 gram ve 400 gram satılıyor. Üzerine böyle imza atacağım çikolatayla. <laughs> Şimdi çikolatamızı eritelim. En son meyvelerimizi süsleyelim. Bir tanesini ekliyorum. O yüzden yarım çorba kaşığı, yani bir tatlı kaşığı kadar tereyağı koydum. Şöyle. 3 çorba kaşığı pul çikolatalarımdan koyacağım. Bunları seviyorum. Pratik ve ölçmesi kolay oluyor. Şöyle benmari usulü eriteceğiz. Altımızda kaynayan var. 3 oldu. Bu yeterli olacak bizim için. Çikolataya tereyağı katmamızın sebebi nedir? Biraz daha parlaması içindir. Bu kadar çikolata yeterli. Kapattım altını. Ganaj hazırlayabilirsiniz tabii ki. Yani çikolatayı krema ile birlikte bir tencerede de birleştirebilirsiniz. Ama ben onu tercih etmiyorum. Bunda ganaja gerek yok. Çünkü zaten labnemiz var, kremamız var. Çok ağır olur. O yüzden benmari usulü çikolata eritmeniz daha şık olacaktır. Aynı zamanda labneye kakao da katabilirsiniz. Yine çok güzel olur tabii ki. İçine yine çikolata parçaları koyabilirsiniz. Böyle uğraşmak istemiyorsunuz. Yine çikolatalı bir pavlova da yapabilirsiniz. En zevkli kısımdayız. Süsleme sırasındayız. Şöyle bir vişne aklıma geldi. Çok güzel. Bu vişneleri ben çekirdeklerini çıkarıp geçen yazdan buzdolabında saklıyorum. Çok güzel oluyor gerçekten. Şöyle yaban mersinlerimizi de edelim. Frambuazı dondurduğumuz zaman ve biraz çıkardığımızda eski parlaklığını yitiriyor. Ben çok tercih etmiyorum kullanmayı ve memnun da kalmadım. Zaten biraz çıkardım, hemen suyunu bıraktı. O yüzden çok kullanmayacağım. Ama yaban mersinleri taze ve hatta buzluktan çıktığı zaman da muhteşem oluyor. Frambuaz gibi değiller gerçekten. O yüzden yaban mersini bence zaten temamızda bu hafta yaban mersini. İster buzluktan çıkardığınızda ister taze olarak her an yardımınıza koşabilir. Ortaya bir altın çilek yerleştireyim dedim. Evet, gerçekten vişnelerin frambuazdan çok daha iyi görünüyor. O yüzden vişnelerle devam edeceğim. Muzum da var kesilmiş. Muzlarımı şöyle yerleştiriyorum. Hepsi sığsın.
Biraz hassas bir iş. Muzların üzerine tabii ki kararmasın diye limon suyu sıktım. Üzerinde biliyorsunuz ben fesleğeni çok seviyorum. Saksımdaki fesleğenlerden yeşil yeşil koyacağım. Hem de bir yeşillik olmuş olacak. Şöyle yapalım bunu da. Altın çilekleri kenarına koyacağım. Daha fazla altın çilek koymayacağım. Yaban mersinlerimizden daha fazla koymayı düşünüyorum. Hatta boşluk bırakmayacağım. Bakın hiç suyunu bırakmadığı için frambuaz gibi değil. Frambuazı da çok seviyorum. Ama onun o fresh kalamaması beni <laughs> üzüyor. Her pasta yaptığımda üzüyor. Bence bu kadar süsleme yeter. Şuraya da altın çilekleri çıkardım. Kabuklarından böyle yerleştirdim. Siz kivi ekleyebilirsiniz yeşillik olsun diye. Ben üzerine yeşillik eksik olduğu için küçük minik minik fesleğen yapraklarımdan ekleyeceğim. Çok güzel olacak. Böyle muzların üzerine yeşillik olacak. Yeşil şart. O yüzden kivi aklıma iyi bir seçenek olarak geliyor. Evet, bence hazır. Gayet güzel görünüyor. Sonra çikolata sosuyla son bir kez imzamı atacağım. Kıtır kıtır kesiliyor. Akışkan kremasıyla. Merenk birazcık dağılır ama müthiştir. İçine iyi ki limon koymuşum. Böylece limon, çikolata, yaban mersini, zencefil müthiş bir uyum sağladı. Mutlaka yaparsanız fotoğraflarını paylaşın. Gerçekten çok farklı bir lezzet. Füzyon Mutfağın adı Özlem Rafine Mutfak. Beyza'cığım, Özlem Rafine Mutfağa hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk.
<laughs> Bu kez benim pavlovamı deniyorsun.
Evet.
Ne düşünüyorsun?
Çok güzel bir tatlı ortaya çıkartmışsın ablacığım. Çok güzel enfes olmuş. Çok güzel, beğendim. İçinde limon mu var?
Limon var, evet. Özel bir krema hazırlıyorum.
Hı.
Kremayı tabii ki yumurtayla yapanlar var, krem şantiyle yapanlar var. Bunun içinde krema labne ve muhakkak limon rendesi var. Benim kremam çok güzel olur bence, hafiftir. Cheesecake kremasından kullanırım. Cheesecake ile farkı bir yumurtanın olmasıdır. Sevdim, beğendiğine sevindim. Bu haftaki temamız da biliyorsun yaban mersini.
Evet.
Yaban mersini sence yakışmış mı?
Bence yakışmış. Çok güzel ortaya şölen çıkartmış.
Pastanelerde böyle merenk bezeler vardır ya, yumurta beyazlarından biliyorsun.
Evet.
İşte o merenk hamurundan, bezelerden yapılan bir pasta. Ama böyle fırından sıcacık çıkınca ve kreması hazır olunca daha güzel oluyor. Çünkü kıtır kıtır oluyor.
Buzdolabına koydum pastayı seni beklerken, sen deneyene kadar.
Hı hı.
O da birazcık o yumuşattı pastayı, çok açık söylemek gerekirse. Yoksa ilk fırından çıkarken biz ev halkı olarak denediğimizde bayılmıştık. Milan kıtır kıtır deyip duruyordu. <laughs> Sen onu hissettin mi yani?
Yumuşaktı.
Biraz daha yumuşaktı.
Evet. Yani çok hafif bir tatlı olmuş.
O kıtırlığı gitmişti. Labnesini, kremasını beğendin mi?
Beğendim, beğendim. Evet, çok hafif bir kreması vardı.
Biz öbürsünü bitirdik bile. Çikolatalı yaban mersini. O yüzden yorum alamadım. Artık sana bu meyveli olan denk geldi. Çok teşekkürler yorumuna.
Evet.
Afiyet olsun canım.
Rica ederim. Teşekkür ederim.
Emine Hanım hoş geldiniz Özlem Rafine Mutfağa.
Merhaba, hoş buldum. İyi akşamlar.
İyi akşamlar diliyorum. Pavlova pastasını nasıl buldunuz?
Hafif, yani diyette olduğum halde yiyebileceğim bir pasta.
Ay ne kadar güzel.
Meyve.
Şekeri nasıl buldunuz?
Yok yok, gayet iyi. Yani çok hafif. Şekeri ağırlıklı değil. Hani hafif yiyorsun. Hele yaz için ideal.
Daha çok güzel.
Evet.
Yaban mersini limon uyumu nasıl?
Evet, çok güzel olmuş bence. Lezzeti, tadı yerinde. Ben beğendim.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Tatlı krizine de mi çözüm bulunabilir diyorsunuz bunu?
Hafif olduğu için meyveli. Yani tatlı çektiğinde rahatlıkla yiyebilirsin bence.
Evet ve kilo aldırmıyor.
Hı hı.
<laughs> Bizim kremamız özel, içinde krem şanti yok efendim. <laughs>
Ben beğendim, tavsiye ediyorum.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Ellerinize sağlık.